So let me catch you. So let me catch you slipping by. Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights? Oh, why? Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights?
Merhaba arkadaşlar, Redline Türkiye olarak şu anda Toyota Showroom'dayız. Yeni Avensis'i inceliyoruz. Ee, benim teyzem nerede? Bunun bir önceki kasası var Avensis. O yüzden Avensis'e biraz aşinayım ben. Size güzel bir karşılaştırma yapmaya çalışacağım. Ee, şöyle arabaya genel olarak baktığımızda şık bir tasarım var.
Şık bir tasarımı var.
Özellikle şuradaki böyle bir kahverengimsi detay e, güzel göstermiş arabayı.
Tonlar. Şu karbon detayları güzel.
Eski Avensis'te böyle bir şey yok.
Yani bunların hisleri çok güzel.
Bu daha sportif gözüküyor ona göre. E, kadranlar olsun. Kadranlar da çok güzel. Mercedes'in kadranlarına benziyor biraz.
Yazı tipleri falan, evet, aynen Mercedes kadranlarına benzetmişler.
Evet. Şurada büyükçe bir ekran var.
Oldukça büyük bir ekran var. Kalitesinin de güzel olduğunu düşünüyorum. Donanım olarak bu araç e, premium.
Hı hı.
E, zaten bir iki tane paketi var. Bir de bunun Plus paketi var. Plus'ta e, bu koltuklar falan belki kumaşı değişiyordur. E, ama elektrikli koltuğa dönüşüyor. En azından sürücü koltuğu. Onda artı birkaç tane daha detay var yine güzel, böyle teknolojik olarak daha fazla detay var ama bu da dolu. Bu arabada dolu yani, bu boş bir araba değil kesinlikle.
Tabii. Aynen. E, bu araç bir nokta altı litre benzinli bir araç.
yüz otuz iki beygir. yüz altmış Newton metre torku var. Bu araç atmosferik. sıfır yüz hızlanması on nokta dört saniye.
Mesela şu anda.
altı ileri manuel bir araç.
Evet. Top speed'de iki yüz gibi.
Torku biraz düşük. Torku biraz düşük, o da atmosferik olmasından kaynaklanıyor.
Atmosferikten tabii aynen. E, teyzemlerdeki bir nokta sekiz yüz kırk yedi beygir. Onların da torku yüz seksen olması lazım.
Onlar daha iyi gidiyordu. Bu aracın da bir sekiz ve iki bin motor seçenekleri var.
Evet.
Onlara da bakabilirsiniz. Zaten internette değerleri yazıyor.
Evet, isterseniz e, şimdi malzeme kalitesinden bir başlayalım.
Diğer motorlar için.
Şu ön konsola dokunduğunuz zaman e, yumuşak ama çok da yumuşak değil. Şöyle iyice bastırmanız gerekiyor. E, önceki Avensis'e göre karşılaştırmaya çalışırsam e, onlardaki malzeme kalitesi biraz daha yumuşaktı.
En azından şu bölüm onlarda çok daha yumuşak.
Tabii zaten inceleyince göreceksiniz. Daha yumuşaktı. Ancak e, şuradaki malzemeler orada yoktu. O biraz daha böyle boğuk bir araba hissi veriyordu içine binince. Bu biraz daha sportiflik katmış. Güzel görünüyor.
Bu çok güzel, çok şık bir tasarıma geçmişler. Yani bu tasarım dili değişikliği olmuş biraz.
Evet.
Güzel bir tasarım olmuş. Şu aynı detaylar kapı üstlerinde de devam ediyor. Buralar da oldukça güzel ve şık duruyor.
Hı hı.
Kapı üstleri yumuşak yani burası, yani şuraya kıyasla burası daha güzel.
Evet. Daha yumuşak.
Daha güzel bir hissi var buraların. Aynı şekilde şuralarda deri kaplamışlar şurayı. Arabanın koltukları deri olmamasına rağmen buralar deri. Veya Winnex da olabilir. Tam onu kesin bir şey söyleyemeyeceğim. İçleri koltuk kumaşıyla kaplı. Şu dikişler oldukça yine güzel.
Evet, aynı dikişler koltuklarda da var.
Koltuklar e, ortası farklı bir kumaş. Şu kısmı farklı bir kumaş. Bu şuraları da e, alakantra gibi bir kumaş.
Gibi. Aynen. Güzel. Koltukları da rahat. Çok yumuşak değil, çok da sert değil.
Çok yumuşak değil, çok sert değil.
Orta düzeyde.
Ama yıpra, mesela bu koltuklar da yıpranmaz işte.
Evet.
Yıpranacak bir koltuk değil.
Şöyle direksiyonuna bakacak olursak direksiyon hissi güzel. Sert, çok yumuşak değil.
Hissi güzel, sert bir deri.
Yıpranmaz. Ancak güzel. Şurada bakarsanız
Evet, şuradaki dikiş detayları çok güzel.
yedi serisindeki gibi. B M W yedi serisindeki gibi.
Yani ben ya bu işte mesela böyle ufak şeyler, evet ben D sınıfı bir arabası arabayım diyor.
Hoşumuza gidiyor. Evet. Ee, şuradaki şeylere bakacak olursak burada volüm tuşları var, artı eksi. Kanal değiştirme tuşları var. Telefonu açıp kapatma ve e, sesli konuşma desteği mevcut. E, bu tarafa baktığınızda bu taraf yol bilgisayarıyla al- alakalı şeyler var. E, işte bunları da yönetiyorsunuz. Şuradan geri, buradan trip tuşu var. Burada limitör var ve şurada gördüğünüz gibi hız sabitleyicimiz mevcut. Aynı Yaris'te göstermiştik az önce. E, kadranlarını ben çok beğendim eskisine göre. Daha sportif olmuş. Özellikle şuradan şöyle çıkışlar gayet iyi ve yanda oturan sizin hızınızı göremez.
Evet, burada otururken ben kesinlikle göremiyorum. Buradan sadece sıfır yirmiyi görüyorum, o kadar.
Sür Evet, Golf altıda da vardı hatırlarsan.
Aynen.
Ve sürücü için gayet rahat. Kimse bir şeyler söylemez.
Aynen öyle. Kimse karışamaz. Şuralarda sertlikler başlıyor. Şuralar sert, buralar sert. Ondan sonra şu kısımlar, dokusu fena değil plastiğin ama sert. Şuralarda yine kadifemsi diyebileceğimiz bir plastik var. Çok da böyle tam kadifemsi değil, böyle hani bir Alman arabalarında diyeyim veya Opel'deki gibi falan bir kadifemsi plastik yok.
Hı hı. Evet. Yalnız piyano bile kullanmamaları iyi olmuş parmak izi açısından.
Evet, piyano black yok ama şuralar parmak izi hafif hafif şey yapıyor, kirleniyor.
Ya çok az, o da piyano bile kadar değildir yani.
Aynen öyle.
Vites topuzu şık gözüküyor.
Vites topuzu çok şık, çok sportif bir vites topuzu var.
Ve vites yolları kısa. Esneme minimum seviyede. Çok ittirmeniz lazım ki esnesin.
Gayet şık bir vites topuzu yapmışlar.
Evet, şuradaki detaylar da çok güzel.
Derisi falan da hoş.
Bakın.
Yani tabi buradan falan geliyor. Bu detaylar falan çok güzel. Şurada kol, kol dayamanın biraz deri, e, sadece düz tutmak için bunu süngerini biraz az kullanmışlar.
Kol yine deri. Dikişleri var.
Biraz sert sadece.
Ya ama yine de şöyle aynen tabi tabi.
Yine de iş görür yani ama kullanışlı.
Kapıları şöyle göstereyim, yine göstermiştik. Detaylar gerçekten çok güzel olmuş bu arabada. Kapı kolu da minimalist ve krom kaplama.
Oldukça güzel bir yerde kapı kolu.
Tabi tabi çok güzel. Ben beğendim. Gelmişken şuradan aynaları da hemen göstereyim. Aynalar da geniş. Her yere hakim olabiliyorsunuz.
Uzatmışlar şöyle arkaya doğru göre, görülebilmesi için.
Evet. Yine kararın iç dikiz aynamız mevcut. Bu araba zaten full'ün bir altı, yani dolu bir araç bu. Ee, Premium diye geçiyor. Premium Plus'ları da var tabi. Onların arasındaki farkları tam olarak bilmiyorum. Şöyle gösterelim.
Şu Honda'lardaki tasarım, şu ışıklar. Aynı Honda'lardaki gibi basarak açılıyor.
Evet, oraya basıyorsunuz ve açılıyor.
Buralar yine şey. Keşke muhtemelen Premium Plus'ta mesela şunlar şeydir işte, L E D'dir.
L E D'dir.
Daha kalitelidir.
Aynen.
Ee, klimadan bahsedelim biraz. Kliması otomatik bir klima. Çift bölgeli. Ee, off tuşu var. Artı eksi şu şekilde. Tuşlar tok. Sakin ve şey yapmamışlar bu sefer. Genelde bu Toyota'larda şu dual yazısı mesela şunu komple kaplayacak şekilde yazarlardı böyle.
Evet.
Onu biraz daha ufaltmışlar. Biraz daha insani boyutlara getirmişler yazıları. Çok güzel olmuş.
Tabi burada zaten otomatik klima da mevcut. Şuradaki şeyi açamıyoruz maalesef anahtar olmadığı için.
Ama ben hatırladığım kadarıyla bunların grafikleri güzel.
Bir önceki Avensis'teki grafikler çok güzel değildi. Yine bunun kadar büyük bir ekran, hatta bundan da büyük olabilir. Ama onun grafikleri çok güzel değildi zaten.
Ama pek iyi değil onların. Bir de renkleri de güzel değil onların. Sarımsı bir renkleri var.
Evet, evet.
Sarı bir tasarım dili var.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam e, markası Novitec olması lazım. E, bayiden çıkarken takılmıştı üstüne. E, zaten burada mute tuşu, medyalar, e, kanal geçme tuşları, setup, car'la ilgili şeyler ve navigasyon var.
Aynen. O zaman eşya gözlerine yavaştan geçelim.
Eşya gözlerinden başlayalım. Önce torpidodan başlayalım.
Çok güzel amortisörlü kocaman bir torpidosu var.
Ve büyükçe
Tek bölgeli ama kocaman. İçi güzel bir süetle kaplı.
süet kaplı.
Şık. Gayet kullanışlı bir torpidosu var. Oldukça büyük.
Şuraya baktığımız zaman burada açılan bir bardaklık var.
Bir tane bardaklık var. Ama şu yani açılır kapanır yapmışlar ama şu bozuk yollarda giderken.
Yani ya bu şey de olabilir. Buradaki araca mahsus da olabilir.
Evet, çünkü bu araç biraz hor binilmiş. Herhalde çocuklar falan binmiş buna. Biraz şurayı bozmuşlar.
Evet, şurayı da bozmuşlar zaten.
Arka taraf düşüyor falan. Yani bu showroom'daki araca özgüdür muhtemelen.
Değişik. Aynen.
Bu kadar çünkü
Hemen kol dayamayı da gösterelim. Gayet tok bir kol dayaması var. Biraz da sertçe.
arkadaki dediğimiz gibi şu arkadaki parçayı çocuklar sökmüşler galiba. Bugün yirmi üç Nisan. O yüzden bunda biraz oynamışlar ama bunun normalde bozulup kırılabilecek bir şey olduğunu sanmıyorum. O çocukların güzel yeteneklerinden <laughs> kaynaklıdır.
Şurada bir bardaklık var.
Yani orada kapalı kutu bir şey kullanılır.
Bu çıkabiliyor. Bayağı da geniş bir.
Oldukça geniş. Oldukça derin.
Evet. Güzel. Eşyalarınız gayet rahat bir şekilde sığar.
Aynen. Şurada ben bir eşya gözü aradım.
Ama yok.
Ama bulamadın değil mi?
Yani şuraya işte emniyet kemeri koymuşsun. İşte e, yolcu airbag'i kapattığını gösteren, işte açık veya kapalı olduğunu gösteren bir şey koymuşsun. E bunun altı boş.
İbareler var.
E bunu niye buraya böyle bu şekilde koydun? Bunu gene Corolla'lardaki gibi şuraya koy, şuraya koy. Bir yere, bir yere koy yani. Bunu koyulacak yer mi yok? Yani şuraya üstüne güzel bir plastik kaplamışsın. Tamam. Buraya telefonu koydun. E düşmez. Hayır yani çok çok değişik bir plastik kaplamışlar. Bu şimdi gelmiyor mesela şöyle çektiğin zaman.
Hmm.
Ama yani buraya niye göz yapmıyorsun?
Çok ergonomik değil.
Yani ergonomik değil, göz olması lazım yani. Bu segmentte bir arabada göz olması lazım.
Kapı içlerine bakacak olursak bu segment için çok geniş değil. Fakat eşyalarınızı rahat bir şekilde
Ve
sığdırabilirsiniz ve herhangi bir süetle kaplı değil.
kaplı değil.
Şurada bir göz var. Buraya ruhsatınızı koyabilirsiniz. İçi de süet kaplı, ses yapmaz. Güzel. Burada bir benzinlik, benzin kapağını açmak için tuş var ve E S P off tuşu burada. Şuraya baktığımız zaman far ayarlama, far yüksekliği gibi özellikler burada mevcut. E, koltuk altında çekmeceler yok.
Evet. Herhangi bir şey yok. Bayağı da mesafe varmış aslında.
Aynen. Şurada bir de gözlüklüğümüz var.
Yapılabilirmiş.
Gayet ideal.
Ortalama.
Yani çok büyük değil.
Çok büyük değil, küçük de değil.
Orta.
Orta bir gözlüklük.
Evet. O zaman bir de arka genişliğine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ön koltuk Selçuk'a göre ayarlı.
Yaklaşık
Selçuk şu an dik oturuyor.
oldukça büyük bir diz mesafesi var. Oldukça geniş.
Gösterelim bir elimize ne kadar olduğunu. Şöyle bir
Şöyle şu boyutta bir diz mesafesi var. Güzel.
baş mesafesi.
Baş mesafesi yine bir doksan sınır.
Evet.
bir doksanın benim saçlarım bunlar değiyor.
Senin saçların değiyor herhalde biraz. Ama arkası yine geniş.
Geniş, buraya üç kişi oturur. Ortada çünkü şaft tüneli de yok.
Şaft tüneli de yok. Kol dayamasının.
Kol dayaması böyle geliyor ve böyle düşüyor.
Ve akort gibi maalesef kalmıyor. İçinde yine bardak koymak için yer var.
Bardaklıklarımız var.
Keşke düşmeseymiş, öyle söyleyeyim.
Ya şunu şöyle tutmak için ne kadar fazla para harcayabilirsin?
Accord'da da böyle ya. Bu Japon arabalarında herhalde genelde böyle.
Aynen. Bir şey daha göstereceğim. Şuradan
Bagaja ulaşmak için bir bölüm var.
bagaja ulaşmak için bir bölüm var. Bu güzel düşünülmüş bir detay. Güzel. Hoş.
Evet.
Keşke bu da düzgün olsaymış.
Bir de bagajına bakalım isterseniz.
Aynen.
Avensis'in bagajına bakıyoruz. O gayet geniş.
Bagaj geniş.
Eşyalarınız rahat bir şekilde sığar.
Ya mesela buna en yakın araba olarak Accord'a göre daha geniş.
Tabi Accord'da biraz daha şura, şu bölgelerde çıkıntılar vardı. Bunda biraz daha derli toplu.
Aynen öyle. Bu daha güzel bir şey. Hissi güzel. Zaten Corolla'nın da mesela bagajı çok büyüktü. Bunun da bagajı oldukça büyük.
Hı hı.
Yani hem yükseklik olarak hem de derinlik olarak oldukça güzel bir bagaj.
Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Araç hakkında sorularınız varsa lütfen çekinmeden sorun. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Ee, görüşmek üzere.